Evet YouTube, dördüncü maçımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok heyecanlı, harika maçlar oluyor. Siz de katılmak mı istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Twitch'e ve Discord'umuza geliyorsunuz. Her gün güzel maçlar oluyor. Haftada bir de güzel bu aralar turnuvalar yapıyoruz böyle. Eğlencenin dibine vuruyoruz. Sizi de bekleriz. Evet, dördüncü maç. Nasıl? Var mı yorgunluk?
Vallahi yok.
Bana mı soruyorsun abi?
Açıkçası benim canım çekti, oynayasım geldi öyle diyebilirim yani.
Benim de köpek gibi canım çekti ama ben herhalde aranızda en çok konuşanım. Çünkü şu an çenem ağrıyor. Çok konuşuyorum <laughs> gerçekten. Niye böyle oldu? Ben çok konuşmam normalde.
Yorumculuk yapmak böyle olması gerekiyor. Doğru olanı yapıyorsun şu anda. E, bu sırada eğer lobideyken ayarlarınız tamam, her şey okeyse başlatabilirsiniz oyunu.
Aynen. Biz zaten ge- geriden geldiğimiz için.
Evet, başladılar da.
Yani sıkıntı çıkmadı hiç. Oyunlara güzel bağlandık. O benim çok hoşuma gitti. Yani çat çat girebiliyoruz.
E, şu an ben izle izle diyemiyorum. Sen diyebiliyor musun?
Ben bastım. Şu an yüklüyor.
Heh, şimdi tıklayabiliyorum ben de.
Ee, Sade'yi de bir moderatör yapalım. Olayı çıktı şu an chatte. Yapalım. Yani biraz çalışsın. Bu nedir arkadaş? Sırf goy goy, sırf goy goy.
Ben o tarz işleri pek yürütemiyorum abi ya.
İsmetciğim yapacağız inşallah, yapacağız. Bak sponsorluk sözün var. Ben ee, böyle şeyleri unutmam. Aklında bulunsun. Bak söz verdin. Güzel birkaç sponsor da falan bulursak ki senin kadar büyük bir bütçeleri olmayabilir ama gene de akmasa da damlar. Güzel olur ya. Ben istiyorum ya. Yani neden şurada üç yüz kişi değiliz ya? Yani bizim diğer komünitelerden neyimiz eksik? Biz de olalım. Biz de güzelleşelim. Daha güzel insanlar tanıyalım. Bu arada Setupex'e hoş geldin aramıza.
Evet, şu an ırkları görebiliyoruz. Tekrar onun üzerine konuşabiliriz. Ee, birinci takım iki tane Moğol tercihinde bulunmuş. Çok enteresan.
Agresif bir takım olacak galiba.
Evet, yani bakalım. Bir planları vardır muhtemelen. İkinci takım Cez Fransa, Redkit'e Moğol tercihinde bulunmuş.
Önceki oyunların Moğol açığını kapatacaklar galiba.
Evet,
üç tane Moğol göreceğiz.
çok enteresan.
Değil mi? Hep söyleniyordu. Moğol yok, Moğol yok. Ee, muhtemelen
Bu oyun erken aşamada bitecek gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Ee, tabii kimin kazanacağını e, belirterek söylemiyorum bunu. Sadece iki, ta- e, iki tarafta da çok fazla Moğol olduğu için, özellikle birinci takımda sadece Moğol olduğu için e, defansa çok yatırım yapamayacaklar. Saldırdıkları takdirde aldılar aldılar. Alamazlarsa counter atakla e, biteceklerdir diye düşünüyorum.
Vallahi bekliyorum bakalım ne olacak ya, değişik bir kafa. Ee, bu arada bir saat içerisinde amfide ders vermiş gibi olacaksın diyorsunuz ama ben amfide de ders verdim. Bu kadar yorulmadım. Çünkü ben geriliyorum. Yani raid yiyen adamın hissiyatına bürünüyorum. Ben daraldım biraz önce yani. Hem oğlun raid, Moğol'un raidinde hem de Serkan'ın o raidinde daraldım, yoruldum yani. Hoş buldun tekrar Stop, hoş geldin. Gerçekten herkes bileğin hakkıyla alıyor. Yani çok hoşuma gitti. üç maç. Dördüncü maçta inşallah çok güzel olur. Herkes burada akıllı, mantıklı, zeki insanlar. Vallahi seviyorum sizi ha. Vallahi güzel bir kitlesiniz. Çok iyisiniz.
Çok enteresan bir oyun olacak. Hala düşünüyorum. Ya çok fazla seçenek var.
Vallahi dediniz üç Moğol, e, yani bilmiyorum ya.
Moğol
Ne olacak acaba? Yani biri okçu, biri pikeman mi basacak? Biri Mangoday mı basacak?
ya Manguday göreceğizdir. Çünkü rakipte İngiltere yok iki tarafta da. E, Manguday basmaları evet.
Fransa ne yapacak? Bence Fransa çok zorlanacak. Burada en çok olay Fransa'nın üstünde gidip gelecek.
Ya Fransa yine Knight'ını çıkarıp biriktirebildiği kadar biriktirip işçilere hasar vermeye çalışmalı.
Ters,
E, her ne kadar Pikeman.
ters köşe yapıp e, Fransa okçu da gidebilir.
E tabi gidebilir. E, ama bir İngiliz kadar menzili olmadığı için e, rahatça Moğol e, hamlesini değiştirerek counterlayabilir.
Bu son maç değil. Yani ilk turun son maçı. Bundan sonra yarı final var.
Tabii yarı finale geçeceğiz. dört takım kalıyor elimizde bu maçtan sonra. Önümüzde üç maç kalıyor yani. üç maç sonra birincimiz ve ikincimiz ortaya çıkacak. Yani ayrılmayın buralarda çay çorba falan için ama e, çıkmayın. E, çıkarsanız biliyorsunuz e, e, yapacak bir şey yok. Takım arkadaşınız tek başına savaşmak zorunda kalır. Yani fightlar uzun sürüyor biraz değil mi?
Yani bizim kendi özel oyunlarımız gibi değil. Rahat oynamıyor, tryhard oynuyor insanlar.
Evet. Evet.
Kendi aramızda oynarken biraz daha keyif almaya bakıyoruz tabii.
Akın abi ne oldu? Bir tane abonelik attın. Hiç yakışıyor mu Akın abimize ya? Nerede şöyle bir beş on tane şey abone? Üzdü kırdın beni ya. Hadi başlıyoruz. Hadi gazanız mübarek olsun. Hadi bakalım. İnşallah güzel gidiyordur maç.
Evet, burada ben Fransa'yı izlemek istiyorum öncelikle.
Ya ben şu iki Moğol'u izleyeceğim ya. Acaba ne yapacaklar yani? Güzel kapanmaya başladılar. Et oduna giderken diğeri de şansına gold oduna tercih etti. Oyunlar toplanmış. Şöyle bir bakalım hafiften. Fransa iyi.
Fransa'nın bir hamlesini bekliyorum. Şu an Gold'a iki mi gönderecek, dört mü gönderecek? Ona göre oyun tarzını anlayabiliriz.
Yani iki öncüyle başlamış Fransız. En sevdiğim. Güzel, ortadan yardır yardır gidiyorlar. Çok iyi. İki öncü bence çok tatlı oluyor. Hadi ya. Adam yapa. Evet, yani aslında e, donate atmanız daha iyi. Prime nedense yani önce kendini düş- e, Twitch önce kendini düşünüyor, sonra bizi düşünüyor. Donate daha iyi. Bir bakayım bir K mı yazıyor da? bir K euro çok. Çok abi, ne yapıyorsunuz siz ya? Kaç para yapıyor bir K euro?
Çok para.
Yani saniye geçtikçe, saniye geçtikçe her saniye daha fazla yapıyor.
bin yedi yüz lira. bin yedi yüz lira yapıyor.
Bunu biliyorum sadece.
Sus sus, o konulara girme. O konulara bir girme. Dur.
<laughs> Çocuğum bir konuya girmeyeceğim, sadece bunu söyledim, merak etme. Şimdi öncüleri
Abi üç üç köylü gönderdi. Ne diyorsun?
üç köylü gönderdiyse yine Knight'ına devam edecektir diye düşünüyorum.
Yani e, ben mi yanlış oynuyorum? Yani Fransız e, oduna göndermedi. En azından şehir merkezine yakın odunları alabilir. Hiç almadı.
Oduna bir tane gönderecektir. Şu an gönderecektir diye düşünüyorum hatta, evet.
Ha, evet, evet.
Ee, sonrasında e, bir tane daha etini sekiz yapıp ki etini sekiz yapmış. Bir tane daha golda gönderip bir oduna daha gönderebilir şu anda.
Et sekiz şu an. Direkt o zaman bu e, hard rush yapacak e, Knight'larla. Ama ama iki Moğol'a hard rush Fransız e, bana şu an çok saçma geliyor.
Aynen öyle. Erken çağ atlayacak. E, alabildiği işi kârıdır. E, Knight'larını da öldürtmez, geri çekerse güzel hasarını verip geri dönebilir oyun başı diye düşünüyorum. Bu arada Moğol e, biraz hangi Moğol tabii ki.
Moğol hangi Moğol değil mi?
E, No- Northerner Northerner <laughs> bir Cez'e karşı hamle yapmaya çalıştı. Bir info aldı en azından. Ve şu an e, Fransa'dan beklediğim üzere erkenden çağını atlamaya başladı. üç işçiyle atıyor. Çıkan işçilerini oduna göndermeyi tercih etmiş. Ben burada çıkan işçilerimi e, upgrade'e gönderiyorum. Daha hızlı upgrade alabileyim diye.
E, upgrade diyorum, özür dilerim. E, çağ atlamaya gönderiyorum. Daha hızlı olsun diye. beş olduktan sonra da duruma göre ya taşa gönderirim ya oduna gönderirim. E, o berilere göndermeyi tercih etti şu anda. Tabii herkesin oyun tarzı değişiyor. E, diğer Moğollara bakacak olursak Odun Gold yakın olan kırmızı gayet şanslı. E, yeşil ayırmak durumunda kalmış çünkü Gold odunlara yakın değil. T C'sini oduna tercih etmiş. Odun ve Beri'ye. E tabii o da bir mantık. Aynı şekilde e, Mor Kim de Redkit de odundan yana kullanmış T C'sini. Gold'u da yurduna atmış. E, burada sanırım Mangudai görmeyeceğiz mor tarafından.
Bence de Mangoda'ya çıkmayacak ama e, bakalım. Bakalım ne olacak.
Emin olmamakla beraber e, Caner'in Mangudai gitmeye çalıştığını görebiliriz burada.
Oo, last time Fortnite'a geldik ama e, çok beğenmedik. Oyun bence bozulmuş. Eski tadı kalmamış. E, Age of'a bekleriz. Ne dersin? Bu arada Prime'ın olduğunu görüyorum. At bir bakalım bize abonelik. Last time. Boştaysa salla. Ya bozuktu da gene o eski tadı vardı. Ee, çok Apex vari olmuş. Çok benim hoşuma gitmedi açık söyleyeyim bu sezon.
Fransa çağını atladı. E, ilk Knight'ını da bastı.
Şeye basmadı. Ee, Knight'a bastı ama sanki ette bir sıkıntı var gibi. Kaç et, etçisi var? on iki.
E, o toparlanacaktır. Hem Knight hem e, işçi bastığı için Knight çok fazla kaynak tüketiyor bildiğiniz üzere abi. Ona ama hızlıca toparlayacaktır. O dengeli gidecek. Bir yerden sonra eti de birikmeye başlayacak.
Şeye baktın mı? Ee, Knight'ın yoluna. Ee,
Aynen öyle. Tam onu söyleyecektim. Şu an değiştirdi, evet.
çıkış yolu nereye yaptı? Ee,
Yeşile, Moğol'a yine e, kim? Northender'e gönderdi.
bir kırmızıyı düşündü. Sonra yeşile geçti. Muhtemelen aralarında bir konuşma geçti. Ee, şurası, şurası darlıyorlar.
Daha yakın olduğu için sanırım.
Ee, Cez bir şöyle bir girdi çıktı baktı oraya. Kırmızı darlanıyor. Hafif hafif darlanıyor.
Dakika başına gelire baktığımızda e, Moğolları buradan daha rahat analiz edebiliriz diye düşünüyorum. E, Caner ve Redkit'te herhangi bir altın geliri yok şu anda. Ama e, Northerner onda da az bir altın geliri var. Bu Manguda'ya gitmeyeceğiz biz demek oluyor. Sanırım iki taraf üç üç Moğol'da da şu an erken aşamada Mangudai görmeyeceğiz.
Ee, Moğol e, Cez tarafından darlanıyor. Şöyle tokat attı, işçinin yanından makas aldı. E, Pikeman'lere dalıyor ve ölüyor muhtemelen.
O Knight, o Knight intihar etti mi? Aa, kurtuldu.
Oo, çok iyi kurtuldu. Bir, bir can.
Nasıl yani?
Bir can.
Bir canla kurtardı.
Enteresan.
Ben ölür diye baktım ama.
Ben de uyudu diye düşündüm o Knight'ını. Son saniye kurtardı. Tebrik ederim. Güzel bir hareketti. <clears throat> Upgrade'ini erken almayı tercih etti. Ee, yolda da bir Knight'ı daha var. İki Knight'la işçilere birer tane e, charge attack yapıp öldürüp geri kaçacaktır. O pikeman'lerle onları k- koruyabileceğini zannetmiyorum.
Ama Pikeman'i dörde çıkardı. Bence kırmızıya yönelebilir.
E, kaçırarak vurdurabilir diye düşünüyorum. Ama o, o Knight'ı göndermemeli.
Şarjlıya şarjla. Vallahi gönderdi. Hiç affetmedi, gönderdi.
Ee, info aldı.
Pikeman'i gördü. Bir geri kaçtı galiba. Bir de en sağda ölecek direkt yani o Knight.
E, güzel yönetti, güzel yönetti. Tebrik ederim. Evet, Knight'ları kaçırdı. Birer tane charge attack vurduğunda ama yapamadı onu tabii.
Yok yok, yapamadı. Yapamadı onu.
E, o okçu da evet Knight'ı aldı. O Knight'ı yani bilerek feda etti sanki.
Ama North gördü. Ortadaki Knight'a vuruyordu. North işaret etti T C ile. Öyle aldı o Knight. Ee, buraya T C mi atılıyor mor tarafından?
Çok güzel. Buradaki işçiler evet bakmak istiyorum. E, T C'sini evet kurmuş ve taşımış.
Re-
İkinci T C'yi atmış. Tebrik ediyorum.
İkinci T C'ye atmış. Ee, dakika yedi otuz.
E, Redkit.
Çok iyi.
Yani taşını burada değerlendirmeyi tercih etmiş.
Ee, Moğol'da taş yok ya, e, şey var.
Odun.
Sadece dokuz yüz odun. Oduna abanıp T C'ye çıktı.
Aa evet. Bak onu bilmiyordum. Ben Moğol'da hiç ikinci T C atmamışım demek ki.
Ee, yani genelde atılmıyor ama e, yani çok hızlı geldi bana. Yani sekizinci dakikada ikinci T C çok iyi. Yani karşı tarafta bir e, T C görüyor muyum? Ee, şu an bakıyorum ama göremedim galiba. Aynen. Yani Moğol çok hızlı güçlenebilir. Redkit. Bakacağız.
Ee, burada sanırım Caner kendi takımının kaderini belirleyecek.
Bakacağız, bir gözlemleyelim.
O da e, evet şu an altında yine işçisi yok. Oduna abanmaya devam ediyor. Bir Mangudai görmeyeceğiz ondan. Ya Fransa'ya karşı Mangudai çıkarmalı şu anda aslında. Normal okçu çıkarmayı tercih etmiş ve Spearman çıkarmış. Ee, iki Spearman ve dört tane okçuyla devam etmek istiyor.
Yani görüş alanlarına baksana bir. Yani çok ilginç.
Evet bakıyorum. Map'i açmamış bile Caner'lerin takımı. Ee, takım bir.
Aynen.
Jesse bütün map'i açmış görünüyor.
Jazz ee, bir de arkadan e, Yeşil Moğol'u gözlüyor. Görüyorsun, öncüsü var. O ortada küçük fightlar dönüyor.
Bakmak istiyorum.
Ee, yani ortaya çöktü Caneryo. Caneryo güzel Pikeman'ini buraya yerleştirdi. on üç Pikeman çok iyi. Mangoday basıldı abi Redkit tarafından. Ee, buraya girmek zorlaştı. Bakalım.
Evet, Redkit altına yeni girişmiş. E, dakikada iki yüz kırk altın geliri var.
Yani North Erner geldi.
Onlarla ne yapabilir? Mızrakları Spearman'leri temizleyecektir.
Burayı çok iyi tutuyorlar ya. Oraya geçemeyecekler galiba. Sence Mangoday bir arkalayıp backdoor yapar mı? Burada bir knight kalmış. Ee, okçuları da durdurup vuruyor ama niye bu knight kesilmiyor? Kesin çocuklar, kesin pikemenleri alın. Ee, Mangoday kör bir dalış yapayım diyor ama çok yanlış, çok yanlış. Muhtemelen görüşü yok. Şuraya bir kule atsalardı çok daha güzel olurdu. Cool. Bu arada sesin gelmiyor. Bir sıkıntı oldu galiba.
E, chat'te, evet, chat'e bir şey söylerken kapattım abi. Geldim şimdi tekrar. Karışmasın sesler diye. Bakıyorum hemen. E, Mangudaylarını kullanmaya başladı mı?
E, Mangodaylar ortada.
Şu anda. Evet.
Mangodaylarla hmm, dalmak istiyor ortaya ama çok güçlü. İki takım da burada.
Mangudaylarla Spearman'leri temizlemeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Onun için bastı. Knight'larla da okçuları temizleyecektir. Ee, ancak doğru pozisyonu yakalamalılar çünkü bu karanlık e, gizli ormanda görüşleri yok.
Ya bence arkalamalı diye düşünüyorum.
O, şu an çok hatalı bir hamle yaptı Yeşil. Hakim Northern çok fazla kaybetti.
Of, çok kaybetmedi mi? Çok kötü gitti. Çok kötü gitti gerçekten. Yani hakikaten burada e, Redkit oyunculuğunu konuşturuyor. Adam kaybediyor olabilir ama verdiği hasar daha fazla.
Aa, hala hala Spearman'lerini üzerine sö- gönderiyor. Okçuları gönderse sadece yeterli olacaktır Mangudaylara karşı.
Aynen öyle. Yani niye böyle bir şey yapıldı? Tabii maç esnasında böyle şeyler oluyor. Dimon, hoş geldin Dimon.
Yanlış tıklama olmuştur belki de. Olabilir.
Ee, tek ram yapıldı. Hala beklemeyi tercih edecekler galiba. Dakika on bir. Herkes ikinci çağda. Arkadan bir backdoor görmüyorum. Yani ne karşı taraf ne bu taraf. Backdoor denemiyor. Muhtemelen kafa kafaya çarpışalım diyorlar.
Bu sırada Redkit rahat rahat Manguday basmaya devam edebilecektir. Çünkü e, dakika başına dört yüz elli altın geliri var ve e, çağa da oynayabilir bu hareketle. Diğer e, oyunculara baktığımızda pek de diğer Moğollara baktığımızda daha doğrusu pek de bir Manguday hamlesi görmeyeceğiz onlardan. Daha çok sanırım Threshold'u basmak istiyorlar şu aşamada. E, mevcut kaynaklara baktığımızda da e, çağ atlamaya en yakın yine Redkit görünüyor. Hem dakika başına gelirle hem de elindeki mevcut kaynaklarla Redkit biraz önde götürüyor.
Aynen yani e, Elo diyorsun ama e, her şey değişebilir. E, Elo tamam bir e, ayrıştırıcı olabilir minimalist ama Ee, bilemiyorum ne olacak. Şu fight'ı görmek istiyorum. Fight dursun. Ee, işi sayılanana bir bakalım. Yani karanlıkta çok iyi gidiyorlar bence Canario'lar. Hele hele atlıları şu Pikeman'le bir yakalarsa. Knight'lar çok güzel girdi. Ama arkadan Northrend'in Pikeman'i güzel oldu.
Aa, o Knight'lar eriyecektir diye düşünüyorum. Kaçırmayı başardı.
Güzel gördü. İki tarafta çok güzel hamleler yapıyor. Şu okçular çok önde ama görmüyor galiba, değil mi?
Yani koçbaşları
Yani Jess tarafından bakacağım.
okçularımı koruyabilir diye düşünüyorum. Tabii orada ala- görüş alanı çok düşük. Senin de dediğin gibi. Çoktan gördü bile.
Yani aslında görüyor ama bodoslama daldı. Affetmiyor. Çok güzel girdiler.
Evet, buradaki fight'ı kazandılar gibi.
Abi, yani çok kolay aldılar.
Mangudaylar rahat rahat temizleyecektir.
Çok sert aldılar.
Ee, evet. İyi bir denemeydi diyelim. Gizli korumanın da e, koçbaşı basıp saldırmayı denemek Fransa'ya. Ancak
Ama hala koçbaşları durması yani yani adam içine bindirip kaçmak bile olabilirdi. Kafa kafaya çarpışmaya.
ya tabii tercih edilebilirdi. Bilmiyorum.
Muhtemelen hızlı bir oyun bitişi göreceğiz. Hala adamlar tek tek gidiyor çünkü. Ee, kontrol yok. Mangoday affetmiyor. Oklamaya devam ediyor.
Arka planda neler dönüyor bu sırada onlara bakalım. Ee, bu sırada şu an ikinci takım çağ atlarsa üstünlüğünü daha fazla koyup e, siege'lerle hızlıca oyunu bitirebilecektir diye düşünüyorum bu aşamada. E, ama pek çağ oynayacaklar gibi görünmüyor. Ekonomiler ona yönelik değil.
Yani Red Kit'in şu an e, en çok e, köylüye sahip olduğunu görüyoruz. E, Canario'nun şu an e, köylüsü üç. yirmi tanesi boşta. yirmi üç köylüsü var. Yani Moğol çok güzel bir geldi. Temizledi çıktı abi oradan. Hiç affetmedi. Yani Canario çok zor durumda şu an. Yani ortayı kaybettiler. Köylüleri gitti. Ee, büyük sıkıntıdalar. Çabuk.
E, Fransa'dan bir atak görüyorum şu an.
Evet, aynen Fransa'da Yeşil Moğol'a dalıyor.
E, evet, Knight'lerle güzel bekledi. O Spearman'leri okçularla temizleyip okçulara da Knight'larla dalabilirse orası win olacaktır onun için. Atlarını güzel oynatıyor. E, o da Spearman'lerini e, kaybetmesine sebep oluyor. Knight'larını güzel ayırdı. Şu an bunları işçilere gönderecektir diye düşünürken bir anda okçulara çevirmeyi tercih etti. Daha mantıklı bir hareket.
O işler zaten benim. Ben önce bir askerleri temizleyeyim diye düşündü sanırım.
Aynen öyle. O işçileri Moğol muhta alacak derken dalmış bile. O işçileri de Moğol temizliyor.
Evet.
Tertemiz bir kill. Güzel win. Ee, muhtemelen oyun artık burada biter. Ee, çok, yani iki fight'ı da çok rahat aldılar.
Evet, teslim geldi zaten Caneryo tarafından. Tebrik ediyoruz. E, iyi çabaladılar. Kendi hatalarını da izledikten sonra tekrar fark edeceklerdir diye düşünüyorum. En azından gelecekteki oynayacakları oyunlar için onlara katkısı olacaktır.
Ee, şimdi bunun da sonucunu bir güzel ya- yazalım.
E, iki tarafı da tebrik ediyoruz. E, Caneryo'ya ve Lord Erner.
Aynen. Güzel, çok güzel, çok güzel mikrolar döndü ortada. Ee, biraz bir e, çizelge istatistiklere bakalım olmadı. Bir askeri kayıplara bakalım şöyle. Ee, yani Cez Redkit gerçekten çok güzel tokatlamışlar. Ee, çok sert girdiler ya. Ekonomide de evet, yani hem ekonomi hem askeri olarak üstünlüklerini sağlamışlar.
E, aslında ortada evet.
Ee, temiz temiz killlerini, winlerini aldılar. Çıktılar bence. Güzeldi. Güzeldi. Evet sevgili YouTube, biz şimdi yarı finallere gidiyoruz. İzlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.